Evet, merhaba Mutfakta Biri Var T V kanalı izleyicileri. Bugün mutfaktan dışarı çıktık. Malum bahar geldi. Yaz ayları geliyor. Biz de bahçemize çıktık. Bugün ne yapacağız? Bugün aldığımız çiçeklerimizi ve sebze fidelerimizi bahçemize dikeceğiz. Yani mutfakta kullanacağımız malzemeler için gerekli sebzelerimizi, meyvelerimizi bahçeden almak için bunları bahçemize dikeceğiz. Hadi başlayalım şimdi. Bu fideleri buraları düzenleyerek dikeceğiz.
Hava bugün biraz soğuk, rüzgarlı. Bunların buradaki alt yapraklarını koparmamız lazım. Onlara güç gitmemiz lazım. Evet. Burası tam. Evet, burada da güllerimiz var. Saksılarımızda. Bunlar da gayet yeşillendiler. Domateslerimizi diktik şimdi. Sıra geldi biberlerimize.
Evet arkadaşlar, fidelerimizi diktik. Şimdi can sularını veriyoruz. Biraz biraz sularımız vermemiz lazım ki tutunsunlar. Çok fazla vermiyoruz. Böyle az az sularını veriyoruz. Bunlar büyüdükçe daha sonra damlama sistemi ne sulayacağız. Şimdi de rokamız var. Bundan sonra teremiz var. Kıvırcık marulumuz var. Bir de bir de maydanozumuz var. Bunu daha önceki maydanozlarımıza ek olarak buraya atacağız. Yerlerini böyle paylaştıracağız. Şimdi hadi başlayalım şimdi. Hadi önce rokamızdan başlayalım.
Evet, rokamızı attık. Rokamızı attık. Şimdi sıra geldi teremizi atmaya. Bunu açalım bir. Bunun da tohumu bu şekildeymiş. Evet. Açtık. Tohumu aldık. Evet. Bunu da attık. Şimdi üzerlerini çok ince bir gübreli toprağımıza atacağız. Şöyle. Şimdi de neye geldi sıra? Kıvırcık marulumuzu tohumunu atacağız buraya. Onların tohumları da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bunu da attık. Onu da atalım toprağımıza. Evet. Şimdi de sıra geldi maydanoz tohumlarımızı atmaya. Onları da buraya maydanozların yanına atalım. Zaten geçen sefer fazla çıkmamıştı. Çıkmayan yerlere böyle atalım.
Evet arkadaşlar, maydanozlarımızı da diktik. Şimdi bunları da sulayalım. Ama önce şey takalım. Sprey sulama yapalım onlara. Dağılmasınlar. İnce ince sulayalım. Evet. Şimdi sulamaya başlayalım şuradan. Biraz da rüzgar var. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi de bu çiçeklerimizi bu saksılara dikeceğiz. Burayı güzelleştireceğiz. Şimdi çiçeklere başlıyoruz. Evet, önce bu saksımızdan başlayalım. Evet. Şimdi bunu dikelim. Buraya çıkarttık. Bu da hazır. Şimdi de bunu dikelim. Evet. Sarı çiçeğimizi de buraya dikelim.
Evet, çiçeklerimizi de suladık. Şöyle bakalım nasıl arkadaşlar, çok güzel gözüküyorlar değil mi? Çok güzel görünüyorlar. Burada da kekikli biberiyemiz var. Bakın. Çok güzel oldu. Evet. Fidelerimiz de orada. Fidelerimizi de buraya diktik. Evet. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.